Bugün on Nisan iki bin yirmi Akbaba Haber Ajansı merkezindeyiz. Mustafa Akbaba, Ömer Okumuş, yani koronavirüs, Covid on dokuz virüsü ve Güngören İş Adamı ve İnşaatçılar Dernek Başkanı Fikret Turan şu anda Mustafa Akbaba'nın ikramını tadıyorlar.
Karşıtı Fikret Bey.
Bugün unutulmaz bir gün. Bugünden sonra bu yaptığımız bu birlikteliği yarın ekranlara taşıyacağız ve hatıramızda geçmiş yılları yad edeceğiz. Nasıl bir sıkıntı geçirdiğimizi görmüş olacağız.
İnşallah. Evet Sayın Başkan.
İnşallah bu kadar da eksiklik olmaz.
İnşallah.
Tabii Mustafa Akbaba abimizin iyi dilek ve temennilerine canı gönülden katılıyoruz ama hani diyor ya tedbir, tedbiri al, takdiri Allah'a bırak.
İnşallah diyor.
Belki de bu bizim bugünkü buradaki bu duruşumuz, toplantımız, sohbetimiz gönüllere hoşnutluk verse de ama sağlık ve sıhhat açısından belki doğru olmasa bile belki yarın aramızda hangimizin olmayacağı da meçhuldür. Belki biz birimiz.
Aynen, aynen.
Rabbim bu tip hastalıklardan muhafaza eylesin, müdafaa eylesin. Özlüyoruz eskiden böyle bir arada olup da maskeler arasında konuşmanın, şen sohbetlerin, samimiyetin, e, ortadan kaldırmamak adına bu araya geldik ama doğru olmadığını bildiğimiz halde ama tedbirleri de alarak bir, e, bir araya geldik
Şen sohbetleri. Evet.
Yapabildiğimiz kadar.
yapabildiğimiz kadar.
Evet.
Ve alışılmış olan bir muhabbet ortamı var.
Rabbim,
Evet.
Rabbim tabii,
Haliyle o muhabbet ortamının devamı noktasında özlem duyuyor. Haliyle ondan oluyor. Buyurun Fikret Başkanım.
tabii aslında bu işi tarihe not düşme bakımından da söylüyorum. Benim önemli, önemli ısrarlarıma rağmen Sayın Sadullah Dervişoğlu kardeşimiz dedi ki ya bir şey olmaz, bu virüs bizden büyük değildir, bir araya gelelim.
Burada da şahit tutmuş oluyor Sadullah Bey'i.
Aynen, aynen, aynen.
Anladığım kadarıyla yani bir şey olursa Sadullah bu senden bilinecek.
Sadullah Bey'in vesi.
Ona göre şeyin tedbirini almış.
Allah her şeyin hayırlısı,
Hayır,
Ama şu da bir gerçek ki
hayırlısını versin.
ben şunu söyledim.
özlenen sohbet ortamını özlemişiz.
O muhab...
Dostlarımızı özlemişiz.
yirmi beş gün, evet.
Arkadaşlarımızı özlemiş. Düşman bile şu anda bize tatlı geliyor. Bu da bir gerçek.
Şimdi biz e, Ömer Başkan'la ayaküstü Belli bir mesafeyi korurken Sadullah dedi ya gelin bir şey olmaz, bu tatlı sohbete devam edelim. Dedim ki Ömer Başkan eve gitti, ben de yoldayım. Yok dedi, bekleyin oraya geleceğiz. <laughs> Bu işin baş mimarı, mihmandarı Sadullah Dervişoğlu kardeşimiz sevabıyla, günahıyla kendisinindir. Ama tabii o
Yani her taşın her taşın altından Sadullah çıkıyor manasına getirmeyelim onu. O da yani vurmayalım havalıya.
ya herhalde bizi haber yapmak için getirmedim bu araya.
Biz de gönülden istiyormuşuz. <laughs>
İstiyormuşuz değil mi? Bizde de bizde de o mail varmış hani şeyin e, reklamındaki gibi hani biz diyor ya şey Cem Yılmaz yakalanıyor işte biz yiyeceğiz içeceğiz falan hesabını.
Hayır hayır.
Demek ki bizde de o kapasite varmış. Biraz da meyillik varmış ki.
Bizde de kaçakçılık biraz var, öyle
Var var
Ama
gözüküyor.
var.
tabii burada tabii biz iki tane e, dernek başkanımız, iki tane gazetecinin az-, azizliğine de uğramış olabiliriz. <laughs> Haber konusu olmak için.
Siperin altından yemek yiyoruz.
Yok Allah.
Ne hallere geldik.
Değil mi?
He ya,
Evet.
İyi tuzağa düştünüz Tonga.
şuraya bak.
<laughs>
Evet.
Nasıl o?
Sayın Mustafa Başkan, biri senin.
Ama Allah inandırsın, e, şu, şu karelere birisi burada otursaydı bu adam uzak dururdu. Burada ne var ki ağzını kapatmış dedik, yanımıza sokmazdı.
Değil mi? Hakikaten.
Şimdi hepimiz aynı durumdayız.
Bu maalesef hakikaten öyle. Eskiden böyle ağzında bir şey olan hastalıklı mıdır, nesi var?
Evet. He.
Tabii tabii tabii.
Belli bir mesafe koyup samimi olsak bile bir mesafeyi koyup öyle e, tedbir alarak şey yapardık.
Uzak durun.
Ama bugünkü tedbir bu hastalığın birimizde varsa diğerimize bulaşmaması anlamında bu tedbirleri aldık.
Anladım. Aynen.
Yeterli midir? Yeterli olmayabilir.
Değil. Doğru mudur değildir.
Ee, Rabbim ne diyelim?
Tartışılabilir.
Muhafaza eylesin. Bu ara şu kapıyı da hafif açalım. Hava sirkülasyonunu da unutmayalım.
Aynen.
Bu işlerin önemli şeylerinden bir tanesi.
Aynen.
Ama burada bulunduğumuz küçük ortamda bile gene birer metre sosyal mesafeyi koruyoruz. Dikkat ediyoruz.